Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu defa sizlerle Abidin ve Suna'yla ilgili 28. bölümden gelen spoilerı paylaşıyorum. Sefet ve ailesi Suna'yı görmeye geliyorlar. Söz kesecekler. Suna hangi yüzle haber vereceğim düşüncesiyle Abidin'e haber bile vermiyor. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını'yla ilgili gelen spoilerı anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.